Büyük bir balık oltadaydı. Bu yüzden makara dönmeye devam ediyordu. Adam hızla güverteye indi ve büyük balıkla çekişmeye başladı. Ancak balık çok güçlüydü. Adam oltayı bir anlığına bırakıp teçhizatını giydi ve ciddi bir dövüşe hazırlandı. Tam o sırada misafir kendisi denemek istedi. Adam onu görmezden geldi ama misafir ısrar etmeye devam etti. Adam sabrını kaybetti, oltayı bıraktı, belindeki bıçağı çıkardı ve misafiri müdahale etmemesi konusunda uyardı. Bunu gören misafir geri çekildi. Adam yerine döndü, oltayı kendine bağladı ve mücadeleye odaklandı. 3 saat geçti ve balık sonunda yoruldu. Adam oltayı sarmaya başladı ve yardımcısını çağırdı. Yardımcısının desteğiyle oltayı çözdü, metal bir kanca aldı ve doğru anı bekledi. Aynen öyle, hadi Duke. Ama tam o sırada büyük balık serbest kaldı. Balığın kaçışını izleyen adam yıkıldı. Misafir alay ederek bu gezi için para ödemeyeceğini söyledi. Vazgeçmek istemeyen adam o balığı yakalayacağına yemin etti ve tekrar denize açıldı. Bu sefer balığı çekmek için çiğ et kullandı. Misafir oturmuş içki içiyordu. Aniden olta tekrar hareket etti. Adam hızla koştu ve oltayı kaptı. Birkaç çekişten sonra bunun aynı orkinos olmadığını fark etti. Bir köpek balığıydı. Ancak misafir umursamadı. Oltada büyük bir şey olduğunu görünce adamı oltayı kendisine vermesi için ısrar etmeye devam etti. Çaresiz kalan adam oltayı uzattı. Misafir oltayı eline alır almaz neredeyse denize çekiliyordu. Neyse ki adam onu zamanında kurtardı ancak misafir kötü bir şekilde yaralandı. Artık balık tutamıyordu ve sadece adamın gerisini keyifle izleyebiliyordu. Adam daha fazla eti denize bedavadan atarmış gibi fırlattı. Yemi hazırladıktan sonra misafire etrafa göz kulak olmasını söyledi ve kabine dönüp misafirin karısıyla flört etmeye başladı. Ancak işler daha ileri gitmeden olta tekrar hareket etti. Adam anında oltayı kaptı. O kendine özgü çekişten bir refleksmiş gibi bunun büyük orkinos olduğunu biliyordu. O dövüşün tadını çıkarırken misafirin karısı gelip oltayı zengin kocasına vermesi için ısrar etti. Büyük bir balık olduğunu duyan sarhoş misafir hızla ayağa kalktı, oltayı aldı ve kendine bağladı. Adam arkasında ona yardım etmek için durdu ve sıkıca tutmasını hatırlattı. Balık neredeyse içeri girmişti. Misafirin karısı da heyecanlandı ve adama bırakmasını söyledi. Bu yüzden adam bıraktı ve tam da o anda zengin misafir Orkinos tarafından sürüklenip götürüldü.